Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte böyle yüz lifi yapıyoruz arkadaşlar. Sabun kılıfı olarak da kullanabilirsiniz. Çeyizlere çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Yapılması çok kolay. İster iki renkli yapın bu şekilde, ister tek renkten yapın. Yapılması çok kolay arkadaşlar. Şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım var. Bir adet makasım var. Mavi ve beyaz lif ipim var. Mavi polosu, beyaz bonbon, kristal lif ipim arkadaşlar. Mavinin renk numarasını vereyim. Lot sıfır sıfır iki, klor yüz on bir. Almak isterseniz. Evet arkadaşlar, yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi ipimi aldım. dört zincir çektim. Tığın başına dolayarak buraya üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Üçlü fıstık ile başlıyoruz. Tekrar bir zincir çekip tepesine üçlü fıstık kapattım. Tekrar tepesine üçlü fıstık kapattım. Bu şekilde altı tane fıstık yapalım arkadaşlar. altı tane fıstığımı yaptım. Tekrar buraya yedinci fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Bu arada kalacak. yedinci fıstığımı yaptım. Tekrar tepesine, kenarda kalıyor arkadaşlar. Kutucuk yapacağız. Yapacağımız için, kutucuk yapacağımız için bu böyle arada kalacak. Tekrar tepesine fıst-, üçlü fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Bir ve ikinci fıstık arasına batıyorum. İkinci fıstık arasına battım. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar üçlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte kapatıyorum. Bakın kutucuk yapıyoruz. Kutu tekniği ile çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık kapatalım.
Ve tekrar aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıralarımı tamamladım. Sıramı tamamladım yani. Şuradan makasım ile kestim. Burayı birkaç kez geçirelim arkadaşlar. Ve tekrar beyaz ipimi alıyorum. Arkayı döndürdüm. Tığımı geçirdim. Bir zincir çekerek buraya sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, fıstığımı yaptım, kapattım. İki renkli yapmak isterseniz bu şekilde, tek renkli yapmak isterseniz aynı şekilde devam ediyoruz ipimizi koparmadan. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Kutu tekniğiyle çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kutucuklar yapıyoruz. Tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına fıstığımı yaptım ve ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar gö- göstermek istiyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık ve fıstıklarımı kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Tamamladım arkadaşlar. Tekrar makasım ile kesiyorum. Aynı şekilde birkaç kez geçirelim. Sağılmaması adına. Sonra tekrar mavi ipime geçiş yapıyorum arkadaşlar. Aradan geçirdim. Bir zincir çekerek bir zincirimi çektim ve buraya üçlü fıstık yaptım, kapattım, bir zincir çektim. Tepesine üçlü fıstık, karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. İkisini birlikte kapatıyorum ve tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Sıramı tamamladım ve beyaz ipime geçiş yaptım, sabitledim. Aynı şekilde tekrar <clears throat> göstermek istiyorum. Tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine üçlü fıstık, karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Kutu tekniği ile devam ediyoruz. Bir zincir, tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, kapattım. Bu şekilde bu sıramızda tamamlıyoruz. Bir beyaz, bir E, maviden bu şekilde çalışmamızı yapıyoruz. Burada kaç sıra yapmışız? Şuradan başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı sıra yapmışız. Yani bu şekilde on altı sıra yapıyoruz. on altı sıramı tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. on altıncı sırada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on altı sıramı tamamladım. Bakın yüzü bu taraf, tersi bu taraf. Tersini çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, on altı sıram o yaptım. Şimdi ikiye katlamıyoruz arkadaşlar. Tekrar burada mavi yapmıştık. Burası tersi, burası yüz tarafı. Bu taraftan mavinin üzerine de beyaz gidelim arkadaşlar. Beyaz ile başlamam gerekiyor. Normalde beyaz, e, mavi ile başlamışım arkadaşlar. Şimdi burayı da beyaz ip ile devam edelim. Özür dilerim, konuşamadım. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yaptım. Onu kapatmıyorum. İkisini beraber kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, burada sağdırdık. Bu şekilde düzeltelim. İkisini beraber kapatıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Toplamda on yedi sıra oldu arkadaşlar. Burası tersi, burası yüz tarafı. Çeviriyorum ters tarafını, ikiye katlıyorum. Bakın bu şekilde katladım. Şimdi buradaki kenar oyamızı e, zıhım şey fıstık ile birleştirme yapıyoruz. Kenar oyası yapıyoruz arkadaşlar. İkisini birlikte birleştirdim. Bakın karşılıklı olacak şekilde buraya birleştirme yapıyoruz. Üçlü fıstık yaptım, kapattım ve karşı fıstığın arasına buraya geçiş yaptım arkadaşlar. Bir kere de geçirdim, bir zincir çektim, tekrar fıstığın arasına üçlü fıstık yapıyorum ve kapattım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir kere geçirdim, bir zincir çektim. Tekrar karşı fıstığın arasına bir fıstık kapattım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım, birleştirdim. Bakın bu şekilde birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi sıra sonuna kadar, yani sıra sonuna kadar dediğim buraya kadar tamamlay- tamamlayalım. Burada bitirip kopartacağım arkadaşlar. Diğer tarafa geçiş yapıyoruz.
Bakın sıramı tamamladım. Burada bitirdim. Bu şekilde birleştirme yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sabunumuz bu arada buram buram çok güzel kokusu geliyor. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Tekrar buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu tarafı bitirdiğimize göre buraya geçiş yapalım. Şu tığımı geçirdim. Şu dibinden ve diğer karşı tarafından çıkardım. Buraya sabitleyelim. Bir zincir çekiyorum ve aynı battığım yere sabitledikten sonra bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Karşı fıstığın arasına, yani buraya battım. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım ve tekrar karşı fıstığın arasına, zaten kendini belli ediyor arkadaşlar batacağınız yer. Bir fıstık yaptım, tekrar göstereyim. Battım, kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Burada, yani buraya kadar yapalım. Burada buluşalım. Üst kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, buraya geldim ve son olarak birleştirmemi yapıyorum. Yaptım ve bitirdim. Bakın bu şekilde kese şeklini aldı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel kese, kese şeklini aldı ve buraya tekrar batıyoruz. Buraya battım. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde battım arkadaşlar. Buraya fıstık, üçlü fıstık yapıyoruz. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Pipirik yapıyoruz arkadaşlar. Şu ağız kısmını yapıyoruz. Tekrar üç zincir çektim. üç tane pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Tekrar bir kere de geçirdim. iki, üç zincir çektim. <clears throat> üç tane pipirik yapıyorum fıstığın tepesine. üç tane pipiriğimi yaptım. Bakın bu şekilde tekrar yapalım. üç zincir çektim. Araya battım. Fıstığımı kapattım. Ve tekrar üç zincir çekiyorum. üç tane pipirik yapıyorum. Bakın arkadaşlar, ağız kısmı bu şekilde olacak. Şimdi hem buraya hem buraya batacağız. Buraya kadar yapalım. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar geldim. Şimdi burada hem burada batacağım hem burada. Buraya üçlü fıstık yaptım, kapattım. Pipirik yapıyorum üç tane.
Üçlü üç tane pipiriğimi de yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın şu kenarı var ya, e, buraya birleştirme yaptık. Buraya dibine battım, tekrar buraya batıyorum arkadaşlar. Ağız kısmı güzel görüntü verebilmesi için bu şekilde yapıyoruz. Marullu oldu mu güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya da üç tane pipirimizi yapalım. üç tane pipirik yapıyorum. Ve bir, iki, üç karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Aynı şekilde devam edelim. Fıstıkların arasına batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya da bakın burası bu şekilde olacak. Bu şekilde buraya kadar, buraya geldik mi yine burada yaptık bir tanesini ve buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Ve kesemizi bitiriyoruz. Tamamlayıp döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın bitmiştir lifimiz. Bu şekilde. Tam çeyizlere yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen sabunumuzu da koyalım. Sabunumuz buram buram kokuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ister yüz lifi olarak kullanın, isterseniz sabun kılıfı olarak kullanın. Bu şekilde lifimiz bitmiştir. Bu biraz büyük oldu, bu küçük oldu. Bunu bir, bir sıra fazla yaptık arkadaşlar. Bu şekilde yapıp çeyizlere, bohçalara hediyelik yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, mutlu, mutlu kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.